Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Daha önceki videoma 100 görüntü evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Daha önceki videoma 100 görüntülenme atmışsınız. Yani 100 görüntülenme için ya atmışsınız neydi arkadaşlar. Hala biraz hastayım bu arada. Elim de hala çok kötü. Alçıya aldılar. Videonun sonunda tekrar fotoğrafını atacağım ama bu son fotoğraf olacak çünkü alçıdan sonra 3 hafta falan sonra çıkaracaklar. Videoları maalesef böyle çekeceğim. Ya bu videoya da böyle bir 5 like, ondan sonra bir de 100 görüntülenme gelse güzel olur arkadaşlar. Ya gelirse sevinirim. Like atarsanız sevinirim. Neyse, şimdi bugün sizinle Bed Wars oynayacağız. Şimdi Bed Wars'ın hızlıca sayfasına gidelim. Chaos mod, okey. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi altta sayaç var. 42 second, 41 second diye. Yani şu parkuru bile zar zor yapıyorum ha. Ben size videonun sonunda elimin şeyini koyacağım. Adı nedir? Elimin durumunu falan koyacağım önceki video gibi. Öyle işte, tekrar öyle şeyler olacak, evet. Bu arada hala oyunu çok zor oynuyorum. Bir like bırakırsanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize tekrar teşekkürler. Evet, 5, 4, 3, 2, 1. Bu arada sesim aslında benim kısık geliyor. Ben CapCut'tan düzenlemeyi falan yapıyorum. Sesimi bine bir dakika arkadaşlar. Şimdi bu berbat. Bütün herkes dışarıda bağırıyor tabii. Evet, şimdi geri geldim. Herkes dışarıda bağırdığı için güzel güzel video çekemiyorum evet. Okey, geri geldim. Şimdi arkadaşım selamünaleyküm. Bu ne, hayatımda ilk defa böyle var. Tamam arkadaşlar, <laughs> siz şey. Hem kolum da şey ya, kötü ya, zar zor oynayacağım. Vallahi sizin için çekiyorum arkadaşlar. Like atarsanız gerçekten iyi olur. Evet. Önceki videoyu görünce bu arada akşam babamın yanında o kadar size teşekkür ettim ki, yani hepinize teşekkürler o kadar. İyi bir tane arkadaşımız iyi bir yorum atmış. Ona kalp bırakacağım bugün yorumuna. Yani bende yorumlar gözükmüyor da YouTube Studio'dan bakıyorum ben yorumlara. Yaş kısıtlaması var ya. <laughs> Öyle bir sıkıntısı var işte. Tamam neyse, biz şimdi başlayalım biraz. Burada bir yatak var. Bu ne? Tamam, boş ver, ona bakmayın. Okey.
Evet, şimdi yapmamız gereken galiba arkadaşlar şuradan şöyle gideceğiz. Evet arkadaşlar, 2 dakika videoyu durdurdum. Lan lan öldük. Evet, çok güzel. O kadar hızlı da ölmemizi beklemiyordum. Pis öldük ha. 6 5 4 3 2 1. Ya elim sakat olmasa ne güzel oynayacaktım abi. Lan mavi takımı geliyor. Ne yapıyorsun oğlum? Kanka iyi misin? Ha tamam, adam attılar. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Bir dahaki videolarda daha güzel videolar çekeceğim. Daha kalitelileri çekeceğim. Hala kolum tam geçmedi. Şimdi ben hızlıca kolumun fotoğrafını koyayım. Hadi bay bay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2 dakika videoyu durdurdum. Lan lan öldük. Evet, çok güzel. O kadar hızlı da ölmemizi beklemiyordum. Pis öldük ha. 6 5 4 3 2 1. Ya elim sakat olmasa ne güzel oynayacaktım abi. Lan mavi takımı geliyor. Ne yapıyorsun oğlum? Kanka iyi misin? Ha tamam, adam attılar. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Bir dahaki videolarda daha güzel videolar çekeceğim. Daha kalitelileri çekeceğim. Hala kolum tam geçmedi. Şimdi ben hızlıca kolumun fotoğrafını koyayım. Hadi bay bay arkadaşlar.